Haziran 2006, 26.221 numaralı resmi gazetede yayınlanan bir genelge şok etti. O genelgede yazanlar dehşet vericiydi. Zira necis domuz eti kasaplık et statüsüne sokuldu. Şimdi sıkı durun, kasaptan domuz eti mi istediler? Kasap o eti vermezse suçlu. 2 Haziran 2006 tarihli yasaya göre kasaba gidip domuz eti isterseniz ve kasap da o eti temin etmezse kanunen suç işlemiş sayılıyor. Müslüman ülkede domuz eti dehşeti. İşte akıl almaz rakamlar. Türkiye son 12 yılda binlerce ton domuz eti ithal etti. Yine Türkiye'de 20'den fazla ilde 20'ye aşkın domuz çiftlikleri kurulmuş durumda. Her yıl 1 milyonun üzerinde domuz yetiştirilip kesimhanelere gönderiliyor. Ülkemizde yuvarlak bir hesapla ortalama yılda 3 milyon ton domuz eti üretiliyor. Domuz eti miktarı topraklarımızda yaşayan gayrimüslim ve gelen turist sayısının çok ama çok üzerinde. Ne yapılmaya çalışılıyor? Domuz etinin fiyatı neden çok ucuz? Türkiye'de birçok market ve kasapta domuz etine rastlamak mümkün. Raflardaki necis domuz eti helal ete göre 8-9 kat daha ucuz. Aman dikkat! İşte bu noktada okuma yazma bilmeyen Müslüman dedeler ve ninelerimizin çok ama çok dikkatli olması gerekiyor. Zira markette raflara giden okuma yazma bilmeyen yaşlılar ucuzluğuna aldanarak bilmeden domuz etini alıp kasaya yönelebiliyor. Bu da Allah korusun domuz etini Müslümanların tüketmesi anlamına geliyor. Hiç bunu düşündünüz mü? Ülkemizde at ve eşek etinin halka yedirildiği bilinen bir gerçek. Bu noktada ucuz, pis, haram domuz etlerinin normal etlerle karıştırılıp halka dayanması mümkün. Bu konuda yeterli denetimlerin olmadığını at ve eşek etleriyle ortaya çıkan gerçekler ortaya koyuyor. Zira Mehmetçiğe dahi at ve eşek eti yedirildi. Acı gerçek, domuz ürünleri tüketiyoruz. Yoğurdun kıvamını artırmak için kullanılan jelatinde domuz derisi var. Yılda 380 bin ton civarı üretilen bu ürünün 150 bin tonu Müslümanlar tarafından tüketiliyor. Una ve hamura domuz kılı saçından yapılan E920 konuluyor. İthal hayvan yeminde domuz kemiği, domuz kanı var. Dikkat! İthal salam ve sucuklardaki beyaz noktalar domuz yağı olduğu anlamına geliyor. Kek ve pastalarda ucuz olduğu için domuz iç yağı kullanılıyor. Et suyu tabletler, hazır köfte harçları, hamburger, hazır çorbalar, kuru yemiş, sakız, cipsler, dondurmalar, renkli yoğurtlar, salata sosu, çiğ köfte ve benzeri birçok üründe bulunan Çin tuzunda domuz var. İthal donmuş yağlarda yine domuz var.
Domuzun kök hücresinden laboratuvarda kırmızı et yapılıyor. Kasapta, devasa marketlerde, reyonlarda domuz ürünlerinden geçilmiyor. Her şekilde kuşatıldık. Dizilerle, sınırlarımızda, yediklerimizle. Rockefeller terörü. GDO'nun öncüsü Rockefeller Müslüman Türk milletini genetiği oynanmış gıdalarla zehirliyor. Rockefeller buğday ve mısırın genetiğiyle oynadı. Pirincin genetiğini bozdu. Tavuğun genetiğini değiştirdi. Eşcinsel projelerle, domuz katkılı ürünlerle, GDO'lu gıdalarla, dizilerle, Acun Ilıcalı yayınlarıyla neslimizi yok etmek istiyorlar. Yediğimize, içtiğimize, izlediğimize dikkat ederek küresel bu şer projelerini bir an önce bozmamız gerekiyor.